Ben de merak ettim. Neden yorgun hissediyoruz ki diye sordum. Konuğum İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Nöroloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Derya Uludüz. Öncelikle ona bir hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam, Derya Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Yorgunluk başımızın tatlı belası.
Belası.
<laughs> Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Hemen ilk soruna başlamak istiyorum. Neden yorgun hissediyoruz?
Aslında şöyle söyleyeyim, ben az önce stüdyoya geldiğimde arkadaşlarımızdan biri nasılsınız hocam dedi. Ben de çok yorgunum dedim. Yani hepimiz, evet, hepimiz zaman zaman yorgunluk hissediyoruz.
Ya ben demiştim açılışta. <laughs> Hı hı.
Yani nedir? İşte dün gece çok geç yatmışsınızdır. Sabah da erken kalkmak zorundasınızdır. Yorgun hissedersiniz. Ya da bütün gün açsınız, koşturdunuz, aç geçirdiğiniz günü, akşam eve gittiğinizde, koltuğunuza oturduğunuzda inanılmaz bir yorgunluk hissedersiniz.
Hı hı.
Yani bunlar normal dediğimiz hepimizin başına gelebilecek yorgunluk halleri. Ama asıl sıkıntı şöyle, eğer bu yorgunluk belli bir süreden daha uzun devam ediyorsa, yani bir hafta 10 günden daha uzun siz yorgun hissediyorsanız ya da sık sık kendinizi yorgun hissediyorsanız, yani bugün yorgunsunuz, 2 gün sonra tekrar yorgun, yani sıkça yorgunluk hissediyorsanız işte o zaman sorunlar başlamış demektir. Peki niye yorgunuz? Niye bu kadar çok şikayet ediyoruz yorgunluktan? Aslında kabaca bunu belki 3'e ayırmak lazım. Birincisi fiziksel yorgunluk dediğimiz.
Hı hı.
İşte ne bu fiziksel? O gün açsınızdır, şekeriniz düşer, yorgun hissedersiniz. Ya da bir guatr hastalığınız vardır. Biliyorsunuz tiroid bezleri bizim metabolizma şefimizdir. Yani onlar organize etmeden bizim vücudumuzun metabolizması çalışmaz. Tiroid beziniz iyi çalışmıyorsa metabolizmanız yavaş olacağı için, kalp fazla kan pompalayamayacağı için, akciğerler fazla oksijen alamayacağı için siz yorgun hissedersiniz. Çünkü vücut döndüremez kendini. Ya da kansızsınızdır, gene kanınız yeterince vücuda dolaşmıyordur, yorgun hissedersiniz. Yani fiziksel hastalıklarda yorgunluğu sıkça görebiliyoruz.
Hı hı.
Çok ciddi bir hastalığınız vardır, kanser gibi. Farkında değilsinizdir.
Hı
Uzun süre yorgunlukla kendini gösterebilir. Yani fiziksel tablolar bir tarafa, ikinci sebebi psikolojik nedenlerdir.
hı.
Psikolojik nedenler işte eşinizle kavga edersiniz, ciddi bir depresyona girersiniz. Kendinizi hep yorgun hissedersiniz, değil mi? Yani depresyon çağımızın en sık karşılaştığımız hastalıklarından biri ve yorgunluğun en sık sebebi.
Hı hı.